Eko'cum çekiyor. Eko çekiyor. Kamera çok iyi çek. Şu kaydıraktan kayacağız.
Şimdi arkadaşlar size çok güzel, çok ilginç bir kaydırak göstereceğim. Öyle hızlı, öyle yamuk yumuk.
Kamerayı biraz yamultabilirim. Ekrem kamerayı... Ekrem sen kamerayı tut. Ben çıkayım sonra bana ver. Şuradan tut.
Tamam.
Dur. Şuradan.
Ha ben böyle, tamam böyle tutuyorum. Sen çık. Aa, oradan çık istersen. Orası direkt oraya çıkıyor. Eser, burası direkt oraya çıkıyor.
Kamera. Al.
Biraz bekleyeceğiz galiba arkadaşlar. Eser dedim sana direkt çıkalım diye.
Evet gel şuradan çıkalım ya. Eko.
Ya bugün Ego'ya ne oldu ya?
Evet. Şu kamerayı tutsana.
Tamam.
Sonra çık.
Oğlum bu telefon ne böyle? Hep ağır. Çok ağırmış telefon. Oğlum bence öbür taraftan çıkalım.
Öbür taraf.
Kamerayı uzatamayız.
Evet uzatamayız.
Kardeşim kemeri bulalım mı?
Gel. Çıkalım.
Anne! Anne burayı fark etmemiş. Elimde kamerayı değdi biraz görünmedi ama.
Tekrar. Ya ne yap? Bak burada da pıtıcık. Kamerayı tutarsan çıkacağım Eko'cum.
Tamam ver. Telefon ağır zaten.
Dur ben çıkayım sonra telefonu ver.
Tamam oradan sana uzatırım Eser.
Eko.
Al Eser.
Dur ben veririm ama. Aa, burada da Eko şeyimiz var. Ego, Ego.
Sabah buraya güneş vurmuyordu, şimdi güneş vuruyor.
Evet. Bakın kaydırağın içi.
O ne? Şimdi ver bakayım Eser.
Hadi.
Ben inerken çek.
Tamam sen al kamerayı.
Tamam sen inerken dur dur hayır.
Dur ilk önce ben ineyim, sen burada bekle tamam mı? Sonra kamerayı sana vereceğim.
Arkadaşlar çok ilginç.
Aa kayıyor.
Hafif kayıyor.
Aa, aa. Eko kayma dur. Eko kayma.
Ay. Allah! Kamera.
Deseydin ya beni çağırırdın.
Yusuf, kamerayı tutsana.
Eser ya.
Kamerayı tut kamerayı. Al sen kay kamerayla.
Ertuğrul, çıkar mısın? Ego'nun kardeşi.
Geldi.
Bakın arkadaşlar. Durduruyorum videoyu. Videoyu durduruyorum. Ateş kayması.
Hayır. La Ertuğrul.
Anne cep telefonumu getirsin. Ya gösterme beni.
Tamam.
Baba.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar. Çok ilginçti değil mi?
Evet ama ya da 4 dakika olmuş ya.
4 dakika iyi.
Abi 10 dakika yapmamız lazım.
Ya sen de Eser ya.
Ya sen bir anneme söyleyip 10 dakika sonra getireceğiz.
Ya yok.
Dur dur. Kamera.
Bir yere gidiyorum.
Belki kapatırız, belki kapatmayız. Anne. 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 Anne çalma, ben sonra açacağım. Hayır. Egemen. Egemen. El salla.
Ya bırak ya bırak bırak.
Egemen. Ark.
Bırak oğlum, küstürdük onu. Belki bize bir kere bir şey demez.
Gel gel. Gel lan buraya.
Arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şurada o kaydıraktan başka kaydırak yok.
Egemen yapma. Tamam hadi. Kaydır.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Bir önceki videomuzda çektiğimiz o saçma sapan kaydıraktan başka kaydırak yok. Bir tek şurada küçük bir kaydırak var. O da bebeğin kaydırağı mı ne?
Abi şunu tut.
Tutuyorum.
Kamerayı eline kapatma.
Tamam. Portre video mu çekiyorsun? Gerçi öyle bir şey yok. Al Messi. Ay hava bugün en yüksek sıcaklık 27 derece.
Oradan tutma, oradan tutma.
Biliyor musun?
Kamera şey oluyor.
Nerede lan?
Şuradan tut.
Tamam tuttum.
Düşürme ha.
Arkadaşlar burada her yerde yazı var yahu.
Aa Messi. Ah kafamı vurdum.
Ve her yer demir lan. Çocuğum ne yapıyor? Kay sen kay.
Defne.
Git git.
Kaymayacağım.
Git.
Defne. Eser dur.
Kayıyor.
Ben gideyim Eser. Eser.
Kayma.
Ay.
Oş.
Ne? Hadi gel.
Eko bekle.
Eser gideceğim.
Şimdi Eko'nun yanına gidiyoruz.
Arkadaşlar çok sıcak. Bugünün en yüksek sıcaklığı 26 derece. Ne ilginç değil mi?
Eko gel.
En yüksek sıcaklık. Eser vereceğim mi vermeyeceğim mi?
Al sen gel.
En yüksek sıcaklık 27 derece. Bu da bizim Yusuf.
Hadi kay.
En yüksek sıcaklık 27 derece. Şşt, Ertuğrul sen beni mi bekliyorsun oğlum?
Hayır hayır.
Sen de kay bakayım Yusuf.
Yusuf kayıyor.
Aa, Ertuğrul! Arkadaşlar şimdi kayacağım.
Ya çekilsene lan çekil.
Sanki sana para veriyoruz.
Bir iki üç. İttiriyorum.
Vay! Ay. Kim geldi inşallah?
İso, İso.
Şöyle manzarayı göstersene.
Manzara.
Şu havuzda biraz kal. Arkadaşlar görüyor musunuz? Buz gibi soğuk su. Onda şimdi yüzülürdü.
İso nereden buldun lan içeceği?
Annemlerde.
İçecek.
Soğuk mu İso?
Vişne mi?
Ilık mı?
Bakalım içeceğine.
Şimdi arkadaşlar buz gibi dondurma, buz gibi limonata, buz gibi su çok güzel olurdu arkadaşlar.
İçeceğine bakalım. Evet. Vişne suyu içiyor arkadaşlar.
Aynen. Değil mi Antalya'da değiliz. İstanbul'dayız. Antalyalılar lav gibi yanıyordur. Şimdi Antalyalılar lav gibi yanıyordur. Biz burada yapıştık. Bir de futbol oynadık az önce. Şimdi buz gibi havuz, buz gibi su, buz gibi limonata, buz gibi limonata.
Abi yaklaşmayın, ben kamera...
Oh. Rahatlarız ya.
Aynen.
Ama burası İstanbul. Ne demişler? Pahalının bezi az olur mu? Çok olur.
Antalya'ya geçtik neredeyse. 26 derecede bu kadar sıcaklık olmuyor abi. Sanki 30 derece oldu.
Anne.
Antalya'da şimdi 30 derecedir.
Abi.
Antalya 30 derecelik bir yerdir.
Hadi konuş.
Arkadaşlar iyi ki Afrika'da değiliz. Afrika'da olsak 55 derecede yaşardık. 55. Aynen ya. Yani kül olurduk.
Ne?
Yani kül olurdu. Sen biliyor muydun Afrikalılar 55 derecede yaşıyor diye ha? Biliyor muydun sen? 55 derece.
Biliyordum. Ama yok bilmiyordum.
Adamlar o yüzden siyah siyah yani.
BJK. Ben de BJK'liyim bu arada.
Aa, BJK'li olanlar yoruma yazsın.
Ben de
Abim nerede? Hadi sen birkaç daha kaysak mı?
Ben de bu arada Beşiktaşlıyım. Beşiktaşlı olanlar yoruma yazsın.
Mesela ben Beşiktaşlıyım. Bu da Galatasaraylı. Ya hala hava atıyorlar ya. Galatasaray şampiyon olmuş. Hava atıyorlar.
Yaren'e bak Yaren'e. Yaren'e bu videoyu izleteceğim. Bu videoyu izleteceğim. Yani YouTube'a açtıracağım, izleteceğim.
YouTube'a mı koyacaksın?
Evet.
Ben çok önceden anlamıştım. Sen slime videosu mu çektin?
Aha.
Göstersene.
Şimdi de.
Akşam bakarım mesela.
Yaren! Yaren! Bu video Yaren! Yaren! Yaren bu videoyu Yaren! Yaren! Bu videoyu sana izleteceğim.
Aa! <laughs> Ne oluyor? Video çekiyor.
Video çekiyor.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Ya yapma. Kamera şey olacak. Ya bırak. Ya bırak.
Ya gel buraya, kamerayı bozacağız. Gel kamerayı bozacağız.
Ya
Dediğinde pişman oldum.
Evet pişmanım. Aa çekiyor.
Tatile gidiyoruz arkadaşlar.
Lan bu oğlan geldi.
İki çanta. Tatile gidiyoruz aşkım. Yok sen değil.
Ya yardım etsene. Ya Ekro. Yardım et lan, yardım. Yardım et. Ya yardım. Ya bırak. Ya bırak.
Evet. Ya.
Sana bu
Bana gidelim mi?
videoyu izleteceğim.
Video alındı arkadaşlar. Video alındı.
Yaren sana bu videoyu Yaren. Yaren. Yaren sana bu videoyu izleteceğim.
Ya Eser, kaydırağı çektik. Başka niye fazladan şey yapıyorsun?
Yedim.
Ben tatil olacağım be. 23 dakika tamam. Aynen 23 dakika.
Of hava çok sıcak İstanbul'da.
Aynen ya.
Dedim ya az önce
Saydım.
Ay ben de gitmişim bu çorap.
Kaçta? Gel oğlum serin yere gidelim.
29 derecedir. Bu çorapları giymişim. Hadi hadi.
Gel şurası serin.
Ay.
Esiyor bir de.
Oğlum kapat şu videoyu, yeter daha.
43 derecedir, 53 derecedir.
Çekmeye devam edeceksen gel kaydırağa gidelim.
Ay. Yürüyüş.
Abi burası daha iyi ya. Bir de orası varmış.
Dünya Abi bir top.
Aa, bakın Boş ver.
Çok şükür.
Ne yapayım?
Ya Egemen
top oynayacak halim kalmadı.
Top nerede, bir şey göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar serçelere bakın. Serçe. Biliyorum.
Serçeler görünmüyor ki.
Bak şuradalar.
Şurada var bir tane.
Aha, zıplıyorlar.
Uçtu biri.
Evet. Yani. Aa, çok.
Arkadaşlar benim topum olsaydı size çok güzel bir vuruş şekli yapacak.
He he.
Ben onu havaya atacaktım. Bir tane koyacaktım, havaya uçacaktım.
Abi elime almaya çalışsam kaçıyorlar.
Korkuttun çünkü. Arkadaşlar videonun yavaş taş beğeni isteyeceğim. Ben beğenmem. Söyleyeyim. Ben beğenirim. Şaka.
Be. Nerede lan?
Arkadaşlar.
Aa, köpecik, köpecik arkadaşlar. Köpecik var adamın kucağında.
Aynen.
Ekrem biz.
Hadi yürü. Orada bir tane gördüm.
Neyi gördün? Aa, serçe, serçe, serçe. O ne lan, fare mi?
Yatalım. Ne yapalım?
Aa, köpek. Çok tatlı.
Köpek sevmiyorum.
Ben çok seviyorum. Pomeranian köpeği alacağım.
Kedi daha güzel. Bu ne lan? Eser buna bak. Gazoz kapağı bile değil. Çeksene çek. Arkadaşlar gördünüz mü? Rozet mi bu? Ne böyle?
Saplanmış. Yusuf da buradan çıkarmaya çalışıyor.
Anne telefonu istiyor.
Ha ha.
<laughs> Yemin ederim.
Tamam bir de konuşacağım.
Oğlum ya.
Tamam arkadaşlar hepiniz bay bay yapın.
Bay bay. Bay bay. Beğenilerinizi yoruma bekliyorum.
Bay bay.
Bay bay.